Ayurveda ve demirler konusu. Altını bilmiyorum, siz duymadık birisi var mı acaba altının özelliklerini? Hepimiz biliyoruz, çok duyuyoruz bunu, değil mi? Altın en bariz özelliği güç, şifa vermek ve şans getiriyor. Uğurlu. Çok ilginç. Altın sadece bir tamastik, bir zihinde racastik olarak kullanma değil. Yani bunun yanı sıra şans ve güç enerjisi. Hatırlıyorsunuz 3. chakra sarı renkti. Altın rengiydi. O neden? 3. chakrayı takviye yapıyor ve biz bunu güçlü hissi oradan alabiliyoruz. Bu onu takviye yapıyor. Bu da altının özellikleri çok ilginç. Şifa vermek, şans ve güç. Ve birçok yerde de kullanılıyor. Eğer ateşi düşük bir insan olsa, yani sindirim sistemi midede düşükse altın kullanılması tavsiye ediliyor. Çünkü sindirme sistemini güçlendiriyor. Evet, çok ilginç.